Bir kişi yorum yapar, altına yüzlercesi gelir. Tanımadığın insanlar sana hakaret eder, seni linç eder. Peki bu kadar nefret bu kadar hızlı nasıl yayılıyor? Cevap, sosyal medyanın gizli kuralı. Çünkü öfke eşittir etkileşim. Bir şey seni sinirlendirirse daha çok bakarsın, daha çok yorum yaparsın, daha çok paylaşırsın. Ve algoritma der ki, aha, bu içerik ilgi çekiyor. Daha çok kişiye göstereyim. İşte bu yüzden nefret içerikleri algoritmalarda yükselir. Bir paylaşım yapılır. Fikir, haber ya da fotoğraf. Bir kullanıcı öfkeli bir yorum yazar. Onu destekleyen veya ona karşı çıkanlar gelir ve aniden herkes konuşmaya başlar. Paylaşım yayılır, içerik büyür ve nefret sistemin bir parçası olur. Kural bir, nefret içerikleri sevgi içeriklerinden üç kat daha hızlı yayılır. Kadınlar, azınlıklar, farklı düşünenler, başarılı insanlar ve en önemlisi kendini savunamayanlar. Nefret paylaşılmadığında durur. Etkileşim verilmediğinde algoritma onu terk eder. Yani tıklamadığında, yorum yapmadığında, yaymadığında yok olur. Duygularını yönet, öfkeyle paylaşma, bilgiyi kontrol etmeden yayma, troll içerikleri görmezden gel. Linç kültürüne katılma. Farkındalık yarat, güzel örnekleri destekle. Sosyal medyada sadece neyi sevdiğin değil, neye kızdığın da seni tanımlar. Nefret büyümemeli, çünkü biz paylaşmadıkça yok olur. Gerçekten güçlü olmak linç etmek değil, susturmak değil, anlayabilmektir. Dijital dünyayı birlikte temiz tutalım. Abone ol, bu bilinci yayalım.